Merhaba sevgili yaylar. Dolunayla birlikte iş ve çalışma koşullarınız, günlük rutinleriniz, alışkanlıklarınız ve sağlığınızla ilgili konular gündeme gelebilir. İş ve kariyer konularında kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Evcil hayvan sahibi olabilirsiniz. Bugün 27 Ekim 2015 Salı, Mars günündeyiz. Ay sabah 8.07'de Boğa burcuna geçecek. Boğa burcundaki ay öğleden sonra 15.05'te Güneş'le karşıt açı yapacak ve 3 derece Boğa burcunda dolunay meydana gelecek. Dolunayla birlikte yeni ayda başlamış bazı girişimler, yeni fikirler daha görünür hale gelebilir, bazı sonuçlar alabiliriz. Boğa burcu dolunayı maddi manevi güvenliğimiz, para ve kişisel kaynaklarımız, kazançlarımız, sanat, estetik, güzellik, huzur, güven, dünyasal zevkler, beslenme, toprak ve toprağa ait konularla ilgili önemli farkındalıklar ve dönüşümler meydana getirebilir. Dolunay yöneticisi Venüs, Başak Burcu'nda Jüpiter'le birleşiyor. Özellikle iş, çalışma, hizmet konularında pratik ve verimli gelişmeler olabilir.